Ekol TV kapandı ama soruşturmadan kurtulamadı. Kara para aklanması soruşturmasına çok ilginç isimler de karıştı. En önemlisi bir önceki dönemin Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin. Ekol TV'nin yasa dışı bahis baronu Veysel Şahin'in parasıyla kurulduğunu bilmeyen yok. Mısır'da Sahır Sultan bile duydu. Bir jandarma genel komutanı düşünün ki emekli olduktan sonra bir televizyonun yönetim kurulu üyesi oluyor. Ama o televizyonun kara para akladığını herkes biliyor olmasına rağmen bu jandarma genel komutanı ya bilmiyor ya da bile bile lades yapıyor. Skandala bakar mısınız? Soruşturmayı jandarma yürütüyor ve soruşturduğu kişilerden birisi de bir önceki dönemin jandarma genel komutanı, yani jandarmanın en üstündeki kişi Arif Çetin. Arif Çetin'in fotoğraf albümü aslında çok geniş ve çok kabarık ve o fotoğraf albümünü bilen insanlar için herhalde bu soruşturma şaşırtıcı olmasa gerek. En başta Galip Öztürk'le, yani adam öldürmek, adam öldürtmekten dolayı kesinleşmiş bir cezası olduğu için yurt dışına kaçan ve şu anda Gürcistan'da yaşayan Metro Turizm'in sahibiyle çok yakın ilişkileri vardı. Onun dışında da birçok mafya lideriyle fotoğrafları yayınlanmış bir isim. Yani suçla, suçluyla, mafyayla mücadele etmesi gereken adam onlarla iç içeydi, onlarla yan yanaydı, omuz omuzaydı. 15 Temmuz'un bütün aktörleri niye bu kadar kirli çıkıyor? Hiç düşündünüz mü?